Merhabalar, benim ismim Halil Mert Güven. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Bölümü Hazırlık Sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere iletişim topluluğunu anlatacağım, yani İtopya'yı. Topluluğumuz üniversitemizde kurulan ilk topluluk olarak 2018 yılında faaliyete geçmiş bulunmaktadır. Ve başlıca amaçları daha doğru ve etkin bir iletişim kurmak için faaliyetlerde bulunmak, her türlü gruplaşmadan uzak durarak insanları ortak değerler üzerinde kurulmuş bir iletişime teşvik etmek, özgür düşünce ortamı sağlamak ve öğrencilerin duygularını ve düşüncelerini paylaşabilecekleri platformlar yayınlamaktır. Üniversitemizde topluluklar için kurulan genel bir etkinlik salonumuz var. Buna ek olarak yapılacak faaliyete göre bu etkinlik salonunda, sınıflarda ya da hazırlık bahçesinde toplanıyoruz. Şu anda yaklaşık 200 üyemiz bulunmaktadır. Üniversitemizdeki bütün öğrenciler buna hazırlıkla dahil olmak üzere topluluğumuza üye olmak istiyorlar. Yıl boyunca birden çok kurslarımız olmaktadır. Buna örnek olarak diksiyon kursumuzu, işaret dili kursumuzu ve fotoğrafçılık kursumuzu örnek olarak gösterebilirim. Topluluğumuzun genel amacına yönelik alanında uzman hocalarımızı davet ettiğimiz konferanslarımız ve seminerlerimiz bulunmaktadır. Ve tabii ki de sosyal sorumluluk projelerimiz var. Mesela bu dönem bir köy okuluna gitmeyi planlıyoruz. ASBÜ Derki isimli bir dergimiz, İlham Veren Konuklar isimli konferanslarımız ve her sene düzenli olarak yaptığımız tanışma ve oryantasyon etkinliklerimiz bulunmaktadır. Yıl boyunca yaptığımız en kapsamlı etkinlikler 18 Mart Çanakkale Şehitlerimizi Anma Programı ve Modern Diller Festivali'dir. Buna ek olarak bu sene bir köy okuluna gitmeyi planlıyoruz. Sloganımız olan sizin için sizlerle beraber de olduğu gibi topluluğumuz hiçbir ayrım yapmadan bütün ASBÜ öğrencilerine açıktır. Ve tabii ki de üyelerimizden ve üye olmak isteyen arkadaşlarımızdan herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Koşullarımız ise etkinliklerimize aktif bir şekilde katılım sağlamaları ve üye formumuzu doldurmalarıdır. En önemlisi ise arkadaşlarımızla beraber çıktığımız bu yolda güzel işler yapmak için bizle beraber olmalarıdır. Topluluk içerisinde bir ekip olarak çalıştığımız için ekip içerisinde nasıl çalışılacağı ve nasıl başarılı olunacağı konusunda kendimi geliştirdim ve yeni şeyler öğrendim. Kulübümüzde bulunan farklı branşlardan öğrencilerle tanışarak hem kendi bölümüm hem de diğer bölümlerle ilgili yeni bilgiler öğrendim. Üniversitemize yeni gelmiş bir hazırlık öğrencisi olarak birden çok öğrenciyle tanışma fırsatım oldu. Bu da sosyalleşmeme çok büyük katkıda bulundu. Üniversitemizi tercih edecek arkadaşları iletişim topluluğuna davet ediyoruz.